Hanımlar merhaba, Sinem'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size makinede sarma işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim hanımlar. E, Makinede sarma yaptığımız aplikelerin kenarlarını sarma işlemidir bu. Bütün her şeyde kullanabilirsiniz. Nakış aplikelerinde, e, yaptığınız, kestiğiniz bir model üzerinde, e, bütün her şeyde bu sarma işlemini kullanabilirsiniz. Önce size makinede, e, makinam Singer, Singer ayarında göstereceğim. E, siz de kendi makinenizde kendiniz ayarlayabilirsiniz sarma işlemini, sarma ayarlarını. Hanımlar, e, zikzak bölümünden yapılıyor. Makinenin zikzak bölümünden yapabilirsiniz. Zikzak ayarı bakın şöyle ki üçteki zikzak ayarı. Bunun e, zikzak ayarını büyütüp veya küçültebilirsiniz hanımlar. Hemen size şöyle göstereyim. Şu beş olan kısım ve iki olan kısmın ayarını şu yandaki düğmelerden çok kolay hemen yapabiliriz. Makinesi aynı olanlar yapabilir. Diğer hanımlar da mutlaka uğraşarak kendi ayarlarını yapabilirler hanımlar. Şöyle hemen küçültüyoruz. Şu kısmı dörde getiriyoruz hanımlar. Diğer kısmı da bakın şunu da direkt sıfır virgül beşe getiriyoruz. Bu sarma ayarımız, istediğiniz gibi ayarını büyütüp küçültebilirsiniz. Sarma ayarı yaparken dikkat edeceğimiz tek nokta, bakın dikiş ayağı var. Şimdi burada dikiş ayağıyla değil sarma ayağıyla yaparsanız dikişlerinizi daha da kolay yapabilirsiniz hanımlar. Size şimdi sarma ayarını göstereceğim. Hanımlar, bu sarma ayağımız nakış sarma ayağı, ortası kesik kare, çünkü yaptığınız sarma ayarına sarmayı görmek için. Bu şeffaf olanı, bunun demir olanı da var. Ee, dışarıda makine aparatı satan yerlerden bunları temin edebilirsiniz hanımlar. Hemen şöyle e, makinamızın ayağını şöyle takıyoruz. Sadece şuradan bastırıp takıyoruz hanımlar. Başka hiçbir şeyi yok. Evet. Hemen size göstereyim. Şeye başlamadan önce elinize bir kumaş alın. İşinize yaramayan bir kumaşla hemen bir ayar yapıp sarmanıza başlayabilirsiniz hanımlar. Evet, şöyle göstereyim size.
Çok fazla ileriye geriye doğru yapmadan bakın yapabilirsiniz. Evet. Buradan açık olan kısımdan görebilirsiniz yaptığınız sarma işlemini. Evet. Evet, şöyle hanımlar bakın. Bu kumaşımız kalın olduğu için sarmamız çok da güzel görünmedi. Ama iki elinizle tutup devam ettiğiniz zaman çok güzel sarma işlemleri meydana çıkıyor hanımlar. Şu anda bir önceki videomda size e, çift taraflı tela nasıl kullanılır diye göstermiştim hanımlar. Bir bal kabağı resmi çizip çift taraflı telayla yapıştırmıştım. Ütüyle yapıştırmıştık. Bugün de bunun e, kumaşa monteleme işlemini size göstereceğim.
Evet hanımlar, bakın çok kolay bir sarma işlemi. Bal kabağımızın bittiği noktadan kenarlarını sarma işlemiyle yapıyoruz hanımlar. Bakın şurada alttaki ipimiz, şöyle alttaki beyaz ipimiz yukarıya vermiş. Bu makinenin ayarı bozulmuş anlamında. Böyle olduğu zaman makinenize dikkat edin. Alttaki ipi yukarı çekmiş. Eğer böyle yaparsa makinanızı düğmeden değil fişten, tamamen fişten çekip makinenizin içindeki elektriği, e, gelen elektriği e, şey yapıyoruz, bitiriyoruz. Yani içinde elektrik kalmış olabilir. O, biraz dinlendiriyoruz makinamızı. E, bir beş dakika dinlendirdikten sonra e, tekrar sarma işlemimize veya dikiş işlemimize devam ediyoruz. E, bu ev tipi makinalarda bazen böyle ayarlar e, bozulabiliyor hanımlar. Belki e, bazen de üstteki iplik bir yere takılmış oluyor. E, pedala takılıyor veya kenarda bir şeylere takılıyor. Üstteki iplik gelmiyor, sadece alttaki ipliği yapıyor. İsterseniz bunu sökebilirsiniz. E, sökmek istemeyebilirsiniz de çünkü e, çok da belli etmiyor hanımlar. Evet hanımlar, e, bal kabağımızın sarma işlemini tamamladık. Bakın şöyle kenarlarından e, sarmalar yaptık. Şöyle e, ayarı bozuk olan yeri ben söktüm. Tekrar üzerinden geçtim yine. E, bal kabağımızın üzerinde böyle bir çizgi vardı. Yine çizgiyi sonradan çizip e, sarmaları yaptım. Hanımlar bu kenar sarmaları, bakın bunların ayarı e, dört nokta sıfır ama bu içindeki ayarları iki nokta sıfırla e, küçülttüm. Küçülterek yaptım. Buraları biraz daha küçülttüm hanımlar. Bakın siz de istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Kanalıma geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Bildirimleri almak için de bildirim butonuna basıp bildirimleri alabilirsiniz. Hoşça kalın.